Herkese merhaba, ben Cekap, Yazılım Devri kanalına hoş geldiniz. Bugün yapacağımız algoritma ortalama hesaplayacağız. Yani aritmetik ortalama, geometrik ortalama ve harmonik ortalama hesabı yapacağız. Bunları tek tek kullanıcıdan hangisini istiyorsa ona yönlendirip sayılar isteyip o sayıların ortalamalarını alacağız. Bunun için ben hazırım, siz de hazırsanız başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi algoritmayı yazdık arkadaşlar. Burada şimdi öncelikle baştan başlıyoruz. Aritmetik ortalama için biri düşüreceksiniz. Eğer e, bakın buraya yanlış yazmış. Geometrik ortalama için ikiyi düşüreceksiniz. Ve de harmonik ortalama için üçü tuşlayacaksınız. Ee, bunlar çıkış. Gördüğünüz çıkışlara buraya yazdım. Hiçbir ifadesi yok. Yani buraya çalıştırdığımda bunlar böyle sadece ekrana yazılıyor. Girişimiz var ne? Tercih. bir iki üçten birini tercih edeceksin. Oldu dördü yazarsan ne oluyor? Program diyor ki burada hiçbirine gitmediği için bir ile üç arası tuşlarını sana yeniden yazdırıp yeniden soruyor. Sen yine hala böyle yaparsan yine bir ile üç arasında yaz diye sana ısrarlıyor. Çünkü döngü eğer bir ile üç arasında değilse başa dönüyor. İlk öncelikle biz aritmetik ortalama yapacağız. bire bastık. Geldi buradan böyle. Tercihimiz bir aldı. Tercih bir mi? Evet. O yüzden burayı çalıştıracak. Tercih iki. bir değil de ikiyi tuşlasaydım buraya gelecekti. iki değil de üçü tuşlasaydım buraya gelecekti. Zaten dokuz tuşladığımda burada gelmeyip şunu ekrana yazdırıp yeniden buraya geldiğini gördünüz. Bir ne oldu? İlk öncelikle ne yapıyorduk? Bunun kanalda videosu var. Aritmetik ortalamanın. Toplamı sıfırlıyoruz, sadece sıfırlıyoruz. Çünkü bunlar bizim değişkenlerimiz olacak. Bunlar bizim üzerinde oynadığımız kontrollerimiz olacak. Bu arada şurada hemen bazı sesini kısayım. Öyle daha iyi. Şimdi baktığımızda e, giriş tabii ki de bir bu değişkenleri sıfırlayıp yani böyle bir değişken oluşturup aslında bir giriş istiyoruz. Sayılarınız kaç olsun? Mesela beş. Ne oldu? Karar eşittir. Bu bir string ifade. Karar diye bir değişken oluşturdum. Sayımız eğer dura eşit olacaksa Kararım sıfır oluyordu. Bunu hatırlayacaksınız. Bu bir compare yani string işlemdi. Ee, burada eğer ben beş değil de buraya dur yazsaydım kararım sıfır diyecekti. Yani dur ifadesi olduğumuz zaman karara sıfır eşitliği denk veriyor. Yani buraya mesela ben şu an kararımız kaç? Eksi bir. Niye? Çünkü sayı yazdım. Buraya bin yazsam da iki yüz yazsam da ya da Selma yazsam, selam yazsam, yani hepsini yazsam da burası sıfır olmayacak. Bunun sıfır olmasını sağlayan tek ifade dur ifadesi. Buraya ben tek dur yazdığımda bu sıfır olacak. O yüzden biz zaten diyoruz ki dur girilene kadar girilen sayıların aritmetik ortalamasını alma. beş yazdım. Eksi bir oldu kararımız. Yani kararımız hala sıfır olmadığı için hayır deyip toplam bu sayıyı ekledi. Toplamımız sıfırdı. Artık beş oldu. Sayacımız sıfırdı. Artık bir oldu. on daha ekleyeceğim. Gene kararımız bakın değişkenlerde hala eksi bir. Sayımız ondu. beş vardı. on beş oldu. Sayacımız birdi iki oldu. Yeniden buraya geldi. Bir sayı daha istiyor. beş dedim. Sonra gördüğünüz gibi gene burada bir kararımız hala eksi bir olduğu için sıfır olmadığı için buraya geldi. Kararımız dura eşit. Şimdi bir de sıfır yazacağım. Evet. Gördüğünüz gibi burada da artık dört tane sayı girdim. Bu dört tane sayının ben aritmetik ortalaması istiyor olayım. O yüzden artık buraya ben dur yazacağım. Buraya dur yazdığım zaman e, ne olacak? Karar artık sıfır algılayacak. Hop. Bana ortalama eşittir. Bu bir işlem. Ortalama eşittir. Toplam bölü sayaç aritmetik ortalamanın e, şurada gördüğünüz gibi e, nedir? Formülü budur. Girilen sayıların toplam bölü sayaç, yani girilen toplam sayı adedi. Ne yapıyorum? Bunu yapıyorum. İşte ilk önce hesaplattırıyorum. Sonra bunun çıkışı olarak aritmetik ortalama deyip değişken olarak atadığım değişkeni buraya yazıyorum ve diyor ki sayınız aritmetik ortalaması beş. Doğru mu? beş, on beş, yirmi, dört tane sayı var. yirmi bölü dört beş. Bu doğru. Gördüğünüz gibi bunu siz de aritmetik ortalama yapabilirsiniz. Ama şimdi geldik geometrik ortalamaya. Ben ikiyi tuşlayacağım bu sefer. ikiye geldi. Ne yaptı? Çarpım bir, sayaç sıfır. Çünkü şimdi geometrik ortalama formülünde ne var? Çarpım var. Onu ben sıfırlayamam. Ben bildirim çünkü sıfır yaptığım zaman hep sıfırlayacağım. Bunun mantığı da nedir? Ee, girilen sayıları çarpıyorsunuz ve onun derecesine göre kaç tane sayı girdiyseniz onun yedi derecesinden küpünü alıyorsunuz. Yani şey kökünü alıyorsunuz. Şimdi öncelikle sayı istiyor bizden. Mesela ne yapalım? altmış dört sayısı. altmış dört sayısının otuz iki çarpı iki çarpı bir diye yazalım. Bunun geometrik ortalaması kaçtır?
Kök altmış dört eder. O da dörttür. Nasıl yaptım? Geometrik ortalamanın formülünden yaptım. Şimdi yapıyorum. otuz iki yazdım. bir yazdım. iki yazdım. Ne oluyor bu arada? <clears throat> Şöyle ki gene aynı mantık. Karar dur olana kadar sayı almaya devam edeceğiz. Karar sıfır olursa işlem bitirmek için işlem yapacak. Karar dur olmadığı zamanlarda, yani sıfırdan farklı, yani durdan farklı bir sayı ya da herhangi bir şey olduğunda yeniden döngüye sokmak için ilk önce girilen sayıyı çarpımla çarpıp yeni çarpım ifadesi oluşturuyor. Sayacı bir arttırıyor ve yeniden sayı istiyor. Ben sayılarımı girdim. Artık dur diyeceğim. Dura bastım. Ne oldu? üç nokta dokuz. Ben bunu dört alıyorum. Çünkü yani bu sayı dört demektir açıkçası. Ee, şimdi baktığımızda tabii bu bir matematik işlemi olduğu için yüzde yüz doğru çıkarmak zorunda. Bu kök üçüncü dereceden kök altmış dördü üç nokta dokuz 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 çıkartıyor. dört diyoruz biz buna. Ee, ne yaptı burada? Öncelikle şunu yaptım. Şimdi kökün ifadesi şudur. üçüncü dereceden kök altmış dört eşittir altmış dört üzeri bir bölü üç demektir. Ben bunu kullandım. Dedim ki o zaman kök diye bir değişken oluşturdum. Kök eşittir bir bölü sayaç. Sayacımız kaç? üç. Burada üç çünkü üç tane sayı girdim. O yüzden buraya sayaç yazdım. Ortalamamız ne? Çarpım üstü kök, yani altmış dört üzeri kök, yani altmış dört üzeri bir bölü üç. Anladınız? Şimdi buraya ben gelip de e, mesela iki yaptım. sekiz çarpı sekiz ve sekiz sayılarının geometrik ortalaması kaçtır? sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz. Bu da üçüncü üç tane de olduğu için e, hepsini çarpacaksınız ve üzeri bir bölü üç diyeceksiniz. Aynı mantık yaptığında zaten üzeri bir bölü üç olduğunda kaç olur? Şuraya dur yazmam lazımdı. Yazamadım tabii ben. Şöyle buraya dur yazacağız. <clears throat> sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz kaç olacaktır? Gene üçüncü dereceden olduğu için sekiz olacaktır değil mi? Bakın o yüzden sekizi çıkartıyor aşağı yukarı. Bu sekiz demektir. sekizi çıkarttı. Hep üç tane yaptık. Bir de mesela şey yapalım. Ee, on altı. on altı dört tane sayı girelim. iki çarpı dört çarpı bir çarpı iki olsun hadi. Bu sayıları geometrik ortalaması. iki çarpı dört çarpı, evet, ilk dört çarpı iki çarpı iki çarpı bir. Bunların kaç çarpımı kaç? sekiz, on altı. Bunu ben durduracağım artık. Kaç çıkmasını bekliyorum? iki çıkmasını bekliyorum. Çünkü bu sefer ne oldu? Çarpımda on altı üzeri bir bölü dört. dört tane sayı var. Kökü artık bir bölü sayaç aldığı için bir bölü dört. Bakalım. iki çıkardı. Gördüğünüz gibi tertemiz çıktı sonuç. Evet, e, bu da böyleydi. Geometrik ortalamanın algoritması da şu gördüğünüz kısımda her şeyi ayarladık. Bunu siz isterseniz tek başına yaparsanız, isterseniz bileşke haline getirip benim gibi halledebilirsiniz ama sizin işinize yarayan formül şu. Şuraya başlayı ekleyip, şuraya end'e ekleyip şunu yaptığın zaman da yani sizin işinizi görür sadece bunu istiyorsanız. Her neyse, geçtim buraya. Artık harmonik ortalamaya geleceğim.
Onun için üç işliyorum. Şimdi harmonik ortalamanın bir tane formülü var. Bu formülü şurada görüyorsunuz. Şuraya koyacağım. Gördüğünüz formül. Şimdi bu formüle göre ne demiş adam size? <clears throat> Belli başlı sayılara giriyorsunuz. Burada sonra aynı mantık, karar eğer dura eşit olduğu zamanlarda e, ne yapıyorsunuz? E, sayı bitmiş demektir diyorsunuz. O yüzden işleme geçiyorsunuz ama karar hala sıfır değilse, yani bu dura eşit değilse sayınız, ne yapıyorsunuz? Geçiyorsunuz. Sayı almaya devam ediyorsunuz ve sayılırken de işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bu formülde ne var? Bu formülü n parantezinize aldığınız zaman, hatta şuradan göstereyim. Bu formülü n parantezinize aldığınız zaman ne çıkıyor ortaya? N çarpı bir bölü bir bölü eksi bir, bir bölü eksi artı iki. Yani girilen her sayının girilen her sayının e, paydayı alıp öyle toplamış. Biz ne yaptık o zaman? Eğer sayı giriyorsunuz, sekize bastınız. Hatta şu örnek olduğu için şu örneği yapmaya çalışıyorum. Burada bir örnek verilmiş. Bu sayıların e, hepsinin harmonik ortalaması elli sekiz nokta yüz yetmiş iki çıkıyormuş. Deneyelim bakalım. Ama önce şunu şöyle bir durun. Evet. E, sayı alıyor. Burada sayımızı aldık. Hala almak istiyoruz. Dur eşit değil. Sayıyı bir bölü sayı olarak yapıyor. Yani otuz dört artık sayımız bir bölü otuz dört oluyor. Sonra topluyor. Anladınız mı? Bak burada mesela hemen topluyordu. Ama burada ilk önce sayı bir payda alıyor. bir bölü otuz dört yapıyor. Sonra toplam ekliyor. Yani toplam eşit değil bir bölü sayı. Sayımız da bir bölü otuz dört, yani girdiğimiz sayı. Sonra sayıcı yine arttıracak ve yeniden sayı isteyecek. Ee, hemen şuradan deneyelim. Bakın otuz dört, elli beş, altmış yedi, otuz dört'ü girdim. Ne yaptı? bir bölü otuz dört yaptı. Toplam ekledi. elli beşe girdim. Ne yaptı? bir bölü beş yaptı. Toplam ekledi. Toplamda zaten bir tane sayı vardı. Onun üstüne ekledi. Bir sayı daha hemen şöyle bakıyorum. altmış yedi, kırk dört, iki yüz. altmış yedi, kırk dört, iki yüz. Bunları da girdim. iki yüz elli beş ve seksen dört. elli beş ve seksen dört. Bunlara girdik. Kaç tane sayı oldu? Artık şuraya alabilirim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sayı oldu. Yani artık burada değişkenlerimize baktığımızda sayacımız yedi. Oradaki değiş, e, formüldeki neydi? N bizim sayacımızdı zaten. E, tamam o zaman. E, dur diyorum. Durduracağım artık. Kararımızı sıfıra eşitleyeceğim yani. Durdurdum. Kaç çıktı? elli sekiz nokta on yedi. Kaç çıktı? elli sekiz nokta on yedi. Doğru. Gördüğünüz gibi bunu da böyle hesaplayabiliyorsunuz. Şu neymiş? Ha.
Şurada ben. Bunu da böyle hesaplayabiliyorsunuz. Ee, harmonik ortalama, geometrik ortalama, aritmetik ortalamanın hangisini istiyorsanız dediğim gibi burada şuranın başına başla ekle, şu taraf sol tarafı görme. Şuraya şunu ekle ve buradan başla, bu senin işine yarar. Sadece harmonik ortalama mı istiyorsun? Şunun başına başla ekle. Şuraya. Şurada sadece şu kısmı al. Senin işini görür. Ben sadece bu programda ne yaptım? Çok çeşitli yaptım. Hepsini, hepsini bir yerde yaptım. Hepsini bir yerde görün istedim. O yüzden dörde yazsanız sizi başa alıyor. ikiye yazsanız size geometrik ortalamayı soruyor. Buraya artık sallayabilirsiniz. İstediğiniz kadar sayıyı kendisi dur deyince size geometrik ortalamayı verecektir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki algoritmalarda görüşmek üzere. Bay bay.